Selamünaleyküm. Adım EyyubFazil. Bismillah. Kesim esnasında helezoni şeklinde kesim var. Daha önceden ben ee, çizdiğim çizim var. Düzenle diyorum. Kaba veya bitişle bunu yapmıştım. Düzeylere geliyorum. Bakın şurada normalde işaretli değildir. Ee, kesim sayısı işaretlidir vesaire. Özel veya şurada helezoniyi ne yapıyorsun? İşaretliyorsun. Helezoni işaretlediğin zaman şurada aralık diyor. Yani burada ne kadar da yapsın. yirmi milim yirmi milim yapsın diyorum. Ee, tamam diyorum. İlk önce yirmi milim yirmi milim yapsın. Burada çok yirmi milimde belli olmuyor ama yine de bakalım. Evet. Evet. Bakın durdurdum. Şimdi bakın helezonu şeklinde <laughs> bakın buradaki girişiyle bakın girdi. Burada çıkışı aynı mesafe değil. Alta gittikçe ne şu bir hareket. Bunu yirmi milimde görmemiz biraz zor oluyor ama bakın tamamladı. Evet. Bunu biraz daha <laughs> rakamı büyütürsek helezoni hareketini rahatlıkla ne yapacağız? Göreceğiz. Bakın helezon işaretli. <laughs> Burada kırk diyorum. Helezoni şeyinde dalış mesafesinde hesaplıyor. Yani kırktan e, kalınlığı ama dalış mesafesinden kırk ikiden girdiği için burayı iki seferde yapacak. Tamam dedim. Bakın burada net bir şekilde helezoni hareketini fark edebileceğiz. <laughs> Yani o katmanları on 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 yaptığımız zaman oradaki helezoni hareketini çok göremiyoruz ama bakın burada başladığı zaman bakın durdurdum. Buraya gelelim. Bakın. Şimdi bakın buradaki ne kadar dalış görüyor musunuz? Bakın. Bir de çıkışına bakın. Gördünüz mü? Bakın ne kadar fazla. Şu burada <laughs> helezoni bir hareket düz değil. Burada düz gitmiyor. Nasıl gidiyor? Aşağıya doğru gidiyor, helezoni yapıyor. E burada ne işimize yarar? Bu şu demek, parça kırdığı için ne yapmayacaklar? Yani en altı ve en üst yüzeyde ne yapacaklar? Parçalanmaları yani e, en ufak şeyleri minimize edecektir. Dolayısıyla yapar alt ve üst kaplamaları mümkün oldukça ne yapacak? E, patlatmadan çıkartmaya e, daha da böyle verimli olacaktır.
Devam ettiriyorum. Bakın helezonu bir şekilde hareket ediyor. Bunu on milimetrede, yani on milim on milim ayırdığımız zaman çok rahat göremiyoruz ama böyle yüksek bir şey yaptığımız zaman çok rahat görüyoruz. Bu kesimde bakın helezonu burası e, kaç kesimde yapacağı değil, milimetre olarak yazıyorsunuz. Bakın kırk milim. Bir daha söylüyorum, kırk milim. Hocam bunu bu sef-, bir seferde mübarek ne yapmadı? E çünkü dalış mesafesinden alıyor. kırk ikiden aldığı için e, kırk ikiden baz alıyor kendini. Ne yapıyor? kırk milime kadar böyle geliyor. Bakın şu altta ne bıraktı yaklaşık? Helezonu hareketle birkaç milim ne yapıyor? E, birinci turda bırakıyor. Amacımız e, kesim esnasında helezoni kesimi e, bilmekti. Hayırlı bayramlar.